Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar e, Ömer kardeşim biliyorsunuz uzmanımız vardı, komutanımız. Ona biliyorsunuz mercanı getirmiştik. E, o da e, tabi e, uzmanlıktan dolayı e, bu zabıtalık, e, korumalık e, gibi olayları var. Hani devlet bunu sunuyor o arkadaşımıza. E, o yüzden e, mercanımıza bakım yapamıyor. Ha, bakım yapamıyor derken e, ailesi bakamıyor. Zaten bu zayıf da değil arkadaşlar. Tüy döktüğünden dolayı yani bizimkiler de aynı. E, o yüzden bu şekilde. E, mercanımızı Hüseyin abiye getirdik. E, Hüseyin abi besleyecek. O şu anda e, tam çamın içinde arkadaşlar. Orada davar gidiyor. Ben getirdim buraya bağladım. E, inşallah e, devamlı Hüseyin abi de olacak. Zaten Hüseyin abi de olduktan sonra da devamlı bizim videolarda mercan gör, gö, görünecek arkadaşlar. Aferin benim azlarıma lan. De baba ne yaptın oğlum? Gel oğlum gel. Gel gel.
Verdiğim emanete saplayalım baktım.
Kral sen e, ciddi ciddi yani baktın yani şeyine. Bakın arkadaşlar. Deve, deve hırlıyor. Hani bu bizim Yaman gibi düşünün arkadaşlar. Çok çevik, e, hızlı, sıkı.
dört beş tane köpeğin içine girdiğini biliyorum ya.
Bakın dört beş tane köpeğin içine girdiğini biliyorum diyor.
Şimdi bu yalaydı.
Kızan köpeğinin. Aynen.
Çok cesaret.
Aferin benim önüme lan. Ya, yam, Yaman'ı da anımsatıyor arkadaşlar şöylece. Siması. Hop benim benim azlarıma lan. Mercan baba. Ha buralar artık senden sorulacak bak. Da, davara gideceğim oğlum, tamam mı? Gel gel dev. Gel oğlum. Gel gel.
Böyle köpeğe de tutamaz zaten.
İmkanı yok. Bakın koskoca dev. Gel oğlum yanıma. Gel yanıma. Gel paşam. Gel. Gel lan.
Boş emmi ol la bu.
Yok boş. Evet arkadaşlar zaten bunu e, videolarımda da gördünüz. Boy, poz hiçbir zaman önemli değil.
Bak senin Yaman olsun, Pusat olsun, Mercan olsun hep böyle çevik köpekler belli zaten.
Evet. Tabii yani fizik bozuk değil kral. Değil mi?
Evet.
Ee, çok büyük köpeklerde yani bu insanda da aynı arkadaşlar. E, Halil İbrahim vardı herhalde değil mi?
Sen, sen beş tane köpeğe girdiğini zaten kendin biliyorsun. Yani bundan beşi de büyüğüydü yani boyda posta.
Aynen. Kızan köpeğe onun sana bu da, davardaki köpekler değil mi?
Hatta bundan da büyüğüydü. Davardaki köpekler.
Evet, davardaki köpeklere girdiydi bu.
Mormuş kulağını falan tüm haşet etmiş ayaklarını yine.
Aynen. Yani bunu tutamazlar arkadaşlar. İsteseler de tutamazlar. Bu çok çevik olur yani.
Tek sıkıntılı, hiç sıkıntısı yok gerçi. Ekmek yerken, et yerken kafasını ellerim, dağarım, bir şey ederim, hiç sıkıntı yapmaz.
Evet. Muhteşem bir şey.
Tabii canım sahibine şeyli yani sadık. Kesinlikle zarar vermez. Ee, tek şey yanı bunu sen de tespit ettin.
Bir köpekle boğuştuğunda veyahut da boğuşacağı anda sinir oluyor. Beni de yanına koymuyor, seni de yanına koymuyor.
E, heh, çok güzel bir şey.
Ha bizim amacımız boğuşturmak değil ama biz olmadan olası ki oldu boğuştu.
Ayırmaya gittiğimizde
Ayırmaya gittiğimizde bizi de tanımıyor.
aynen. Evet arkadaşlar gerçekten de öyle bir huyu var. Hani bizim Bozo'da da var gerçi, biliyor musun?
Aynen o hırs onda var.
Evet, hırs onda da var. Ee, bu, bu boğuştuğu zaman Mercan e, kesinlikle ayırma gibi bir lüksümüz olmuyor.
Kesinlikle.
Çok zor oluyor çünkü bize de hırlıyor.
Baktı yetişemiyor. Baktı hani boynuna sırtına yetişemiyor. Hemen alt bacaklara dalıyor. Çökertiyor, ondan sonra sırtına çöküyor.
Doğru. <laughs> İşte bu da çevikliğinden kaynaklanıyor.
Çevikliğinden aynen. Çok pratik.
Ee, şu da var arkadaşlar. E, boğuşurken ayırmayı es geçelim. Boğuş, boğuştuktan sonra ayrıldıktan sonra e, yine hırsını alamadığı için alamıyor yani. O kadar şey ki.
Dediğimizde çift çeker motor gibi geziyor hırıl hırıl.
Evet çok, <laughs> aynen aynen.
<laughs>
Hala hırlıyor yani.
Sesi mükemmel ya.
Bakın burası devin yeri. Bu devin yerinde. <laughs>
Mercan gerçekten kapımı fecime çok sadık.
Aynen.
Çok yani verdiğimiz ekmek helal yani.
Aynen öyle. He, öyle. Bak, arka bacakları da gerçekten kalın kral. Biliyor musun?
Evet, çelimli.
Evet. Kalın yani. Öyle şey değil. Basit değil. Bakın devin.
Bunun şeyini çok seviyorum biliyor musun? Bak mesela bunlarda yok.
Evet.
Başka köpeklerde yok. Şöyle bir sinir oluyor. Duruyor duruyor bir gülüyor.
<laughs> Evet evet.
Bak, gülmesi de çok güzel yani. Şöyle öyle şey yapabiliyor yani.
Ya o o şimdi arkadaşlar ben ha, dur dev yaklaşıyor. Ben, Mercan gel bakalım oğlum.
Mercan.
Bir dikil de bir görsünler abi.
Bir bak oğlum şuna.
Hadi, hadi oğlum.
Ömrümde bir dev, dev gör şöyle.
<laughs> Baba baba baba.
Bu kimmiş la diyorlar.
<laughs> Ay, ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu benim videolarda da oldu. Misal şeyde e, Haydut'ta falan. E, devin ilk önce boyundan posundan bir şöyle bir ufaktan çekinme yapıyorlar. Sonra iş e, kavgaya bindikten sonra e, zaten otomatikman boy uzun olduğu için yıkılıyor kral bu.
Evet, tepene çökerim diyor ondan sonra ya.
Evet evet bu şey bizim Yaman falan kesinlikle arkadaşlar boylu postlu köpek deyip de şey olmayın yani, aldanmayın. Köpek fit olacak.
Sen de sporcusun, ben de sporcuyum.
Heh, aynen öyle.
İkimizin boyu da kısa.
Ee, yani istediğin gibi kavga yapabilirsin. Yani örnek veriyorum kavgadan e, kastımız.
Tabii canım.
Örnek veriyorum doğada arazide köpeğin koşması, e, kurda gitmesi. Yani şu köpeğin koşmasıyla şunun koşması bir olur mu? Bu tavşan gibi gider. Bu yani bir nevi kaplumbağa gibi kalır yani.
Vallahi ben senin Yaman'ın o sırta koştuğunu, tepenin yüzüne hayret ediyorum ya. Saniyeler sürmedi.
Evet sen de vardın değil mi orada?
Orada ben de vardım.
Aynen.
Saniyeler sürmedi.
Arkadaşlar o çıktığım, çıktığı tepe yani Yaman'ın çıktığı tepe e, yani dimdik arkadaşlar. Öyle böyle de saniye sürmedi tepenin başına çıktı.
Köpek çevik olacak. Başka şey yok.
Ben bunu İbo bıraktım şeye, boş bıraktım, boyuna tasmasını falan taktım.
Aynen.
Kosallı'nın o taraftan köpekler gelmiş.
Evet.
Vallaha billaha koşa koşa terin suyun içinde kaldım. Ta yemin ediyorum şeyde yakaladım. Kosallı'nın o pınar var ya, ağaçlıkların olduğu yer.
Te orada.
Ta orada yakaladım, orada getirdim.
Oo.
Bana bile sinirli, niye götürüyorsun deyip.
Yani bak o kadar mekanı bırakıyor, o kadar uzaklaşıyor, hala onlara giriyor yani.
Ta oraya. Koyun içine gitse koyun içine gireceği.
Evet. Maşallah oğlum lan. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer kardeşim de sağ olsun e, emanetimize güzelce sahip çıktı. Sonuçta ben sahiplendirdim. Vallahi her gittiği yerde de benim adımı söyledi. Her, her adam bunu söylemez yani. İbo kardeşimden aldım diye sağ olsun. E, hatta e, bunu direkt Ömer kardeşim ortaya da bırakabilirdi. Ama Ömer kardeşim de aynı benim gibi vicdanlı bir insan. E, İbo dedi gel bunu güzel bir yere sahiplendirelim. En azından e, vebaline girmeyelim, ortada kalmasın ya hayvan diye. Sağ olsun e, güzel bir düşünceye kapılmış böyle. Hemen beni aradı. Ben de dedim hemen kardeşim bir şeyler yapalım. Ha, Hüseyin abi de yavaş yavaş geliyor. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hüseyin abiyle inşallah mercanı daha çok göreceksiniz inşallah. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.